Merhaba ben Cem. Sizlerle birlikte şok oldum. Oyuna geri süper kart çekilişleri gelmiş. Bakalım nasıl olacak. Ben burada fişekçi alırım. Ee, avcı ya, nerf'ü iyi. Zehir. Aa, süper cadı çok iyi değil. Rakibi de iyileri verme. Bence barbar ya. Çok iyi. Kasırga. Atak kartımız var. Bu desteği hadi köstebek alayım. Yani rakip burada ne seçmiştir? Goblin alayım, deste hızlansın. Şimdi yakın menzilde hiç kartımız yok, o yüzden Kara Prens. Bol şans diyelim. Sesim az geliyor olabilir. Daha tam ayarlayamadım. Hadi be kardeşim. Tamam. Şimdi barbar, e, bu süper barbar nasıl, ne diye okunuyor? Barbar fırlatıcı. Çok güçlü bir kart. Ay bir yapıştı mı bırakmıyor. Ve garantide manyak hasar. Maçı saldım mı? Fi. Çok güzel fırlatıyor. Derken. Oo tamam, kule takası. Ama biraz farklı. Ya görünmezlik basmasaydım ya. Lan klon artı klon artı klon. Aha. Üç taş. Aslında onu bıraksam mı? Lan ne oluyor? Ne oluyor lan orada? Üç taş yiyorum lan boş yere. Hacı ne oldu? Ne oldu? Salsam gidecekti sen, ne oldu? Neyse. Destansı kitap için biriktiriyorum da bu neydi? Süper karttan niye bu kadar güçlü? Neyse. Bu ekstra halı. Fişek ya. Anka kuşu da iyi gider. Yıldırım. Atak kart burada. Yani balon daha iyi ya. Yavru ejder. Aa elektro neyse. Ha süper minikte. Yani üf, tam golem destesiydi var ya. Toplayıcı alalım. En sonda küçük bir yok varil. Bol şans diyelim. Ama şu süper mini Pekka'yı çok iyi ya. Manyak kart. Saat.
Mini Pekka artı yıldırım yapsam zaten bir şey yapamaz. Neyse. Köprüden attım. Yanına bir de yıldırım. İş bitti. Oo, adamda da hangi? Lan iyi var, en azından savunabildi. Öyle boş oyuncu değilmiş. Çok agresif oynuyorum zaten, bu küre şey değil. Ligler kadar iyi değil oyuncular. Aa, süper cadı. Okey. Okey. Yani süper cadı aşırı iyi değil derken abi o ne? Ha, süper mini Pekka. Bak yiyişe bak. Tek attı lan. Bu ne? Tek atar mı lan bir kart o kadar? Aha. üç taş yedi. yedi. Tak. Hadi iyi oyunu diyelim. Süper mini manyak ya işte. Her şeyi tek atan bir kart mı olur lan? Hani video çok uzun kalamayacak da. Ah be. Aç bakayım seni. Hadi oyna bir tur daha. Videoyu aşırı uzun tutamayacağım çünkü troll. Anka kuşu hadi. Yıldırım. Yani paket mi? Paket ya. Ha, büyülü okçu. Adam ne alırsa alsın şu an. Bir şöyle bir manyak ya şu an. Hadi ruh alalım. Buz büyücüsü yine buff almıştı. Def yakın menzili yoktu, o yüzden haydut. O şans. Adam da boş değilmiş. Kuleyi yiyeceğim onu. Ne oldu da yiyeceğim be kardeş, o kadar da şey yap. Tersten domuzcuk bas. Oo, oo. Bir şey daha at. Oraya yıldırım atayım. Şu prenses arkada beni çok gıcık. Ee, lan yetiş. Ee, kuleyi almam da. Ha. Ha, bak örneğin adam. Huka. Ha. Bak iş bitti ya. Ha. Ha. Ha.
Bu nasıl kart lan? Manyak anasını satayım. Tek başına bu kadar çalışmıyordu. Bir kart. Ha, orada kule vermesek de olurdu ya. Onu paket al. Daha iki tane pardon hocam. Hocam ben anlayamadım şimdi onu. Da biz ki cehenneme gider kardeşim, sen ne oldu lan bunu ya? Sebebin bir şey daha ya da önüne buz büyücüsü attım. En azından büyülü okçuya vurmasın. Da çok yavaş vuruyorum be abi. Fıtıcıcı. Aa, kuleyi de çevirdi. Lan kendi kulesi adamın kendi vuruyor lan. Bu nasıl kart? Manyak. Ama bir kez bir vuruyor kuleye, o gıcık. Yıldırım at. Tamam. Çok daha fazlası vurduk adam. Şimdi adam kraliyet, aman golem atarsa direkt domuzcuk artı anka falan bir şey atar. Maçı kazanırız. Saldım mı maçı? Manyak kartlar ya şunlar. Domuzcuk atalım. Evet, tamam, maçı salmış. Kulesi vursun adamın kendi. Ama büyülü okçu manyak ama. Hadi emoji atmayayım ya. Yeni emoji aldım bu arada. <laughs> Şu Sierra. Hadi son bir maç daha atalım. Video zaten direkt troll. Aha. Hayır. Hadi şuradan bir şey gelir. Bir maç daha tamam. Bu maç önemli. Allah, hayır. Ha, hayır yanlış. Ciddi misin? Neyse, adam kötü. Abi hızlıca bitireyim desin. Hızlı bitir. Ne? O ne abi? O ne? Hani Bardos'un tamam da. Abi hep ha, şurada bir eşeklik yapma. Da nasıl ana kule açamadım? Lan fişekçi elin gıcın başka oynuyor ya senin. Ya abi ya iki nokta altı ama şövalyeli. Tamam, tersten birinci bas. Arkasına bisiklet. Adam direkt vardı lan. Tezgah oldu lan. Da abi mega şövalye de tam zamanında geldi.
Lan hayır. Dı, dı, dı. Neyse. Kule canları eşitledik. Abi adam ya, küfretmek istemiyorum. Oyun ama illa bu tür oyun. Lan niye bana böyle bir anda destek verdi oyun? Sebebin neydi oyun lan? Tamam, ben evrimin şövalye harcayacağım. Al. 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 Al, çok vurdu yani. Enayi, enayi, enayi. Ben bunu emoji atarım. Harbi hak etti ama. Hayır. Hay evenin dönü döllenmiş ya. Lan ciddi misin sen? Minyon sürüsü bana çok boş. Üf, yani sebep. Tamam. Prens. Daha da ballı başladı. Hadi be. Savunursak geçti. Lan. Abi. Hadi. Lan hayır. Hadi kaybettik maçı. Maç gitti. Ya. Ya bak şu girsin lan sen. Orman çocuğu lan. Ben bunu oynasam utanırım. Sen nasıl utanmıyorsun lan pedi? Ezan okunuyor. Tövbe aşağı. Hasbinallah. Al gir. Lan bu nasıl? He, bir de laf atıyor. Lan ismi. Mal ya mal. Direkt mal. Neyse. Sonunda değil ya. Oo, sekiz. Tamam. Güzel. Hadi son bir maç. Ya da yok ya. Görüşürüz, bay bay.